Beyler bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Rust'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Çağdaş, bende kaç benzin var biliyor musun?
Kaç?
93.
Ooh, nice.
Bence salla. Burayı alalım mı?
Alma, salla hadi hızlı.
Tamam.
Ay.
Ay ne şey yaptım be.
Ya sıçayım, saat geç kalıyor. Sonra <laughs> biliyorsun ya. Artistik yapma. Hadi.
<laughs> Sen yapıyorsun lan artistliğini. Şu soldaki base yeni mi yapılıyor lan? Ben mi yanlış görüyorum şu anda?
Hayır lan, o geldiğimizde de öyleydi ya, hatırlamıyor musun? Buraya öldürdün beni sonra burada.
He.
Öyleydi orası. Onu patlatırız bu arada.
Ay yok lan, uzaktan bakınca tahtaymış gibi geliyor o yüzden.
Onu bir ara patlatmak lazım. Ama gerçi bu bitti artık. Neyi patlatıyorum? Anca sondaj yaparız.
Ya büyük sondajdan bir roket ya da seçil çıksa. Seçil çıksa razıyım ya.
Şu aralardan geçebilir miyiz?
Deneyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında tekniği burada bırakalım mı direkt?
Yürüyelim mi?
Çok mantıklı.
Evet lan, daha, daha çabuk gideriz. Şuraya çek.
Bunu karşıdan karşıya geçmek için kullanalım.
Lan yola bak. Aa, lan yanlış yere sürüyorsun ya. Ama tam vur karaya da üşümeyin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu neden bu kadar güzel gözüküyor lan kar suyun içindeyken?
Oğlum benim bıraktığım burada hala duruyor lan ocak.
Ne?
Benim bıraktığım kamp ateşi duruyor.
Buraya mı bırakmıştın lan kamp ateşini?
Aa, aşağıda işte, görmüyor musun karada?
Allah Allah.
Yere koydum oğlum o. Çok var lan burada da maden. Aslında buraya bir kutu.
Bir şey söyleyeyim mi? Buraya da gelelim ya. O zaman da demiştik. Gerçi burada işte zombi çıkıyor he. Aa önümüze bak.
Aa maden. Maden var ya.
Ben burada şey buldum oğlum.
Oğlum içeride maden var, maden. Madene girdim ben.
Tamam gir gir. Ben burada şeyleri buldum. Bilmiyorum sesi geliyor mu da. Şaka. Ya boş ver ya.
Boş ver tabii ya. Ne toplayacağım.
Dikiş seti buldum. 6 tane.
Güzel. Ya oğlum ben buradan çıkıyorum.
Daha etrafında var.
Buradan hiçbir şey çıkmıyor. Varsa topla bir tane de bari büyük sandık gelsin. Açarsın pompalı çıkıyor içinde.
<laughs> Candaş 12 tane oldu dikiş seti.
Aha! Adam topluyor lan. Adam topluyor birader.
Toplasın ya. Şunu da yiyeyim bari. Sen madene girdin değil mi?
Evet.
Tamam, ben etrafındaki şeyleri topladım. Ben yavaştan gidiyorum.
Allah gerçekleşecek.
Adam bizle rekabete giriyor şu an.
<laughs> Candaş sen de toplamaya mı başladın? Ne yaptın? Madenden çıktın ya da madenin içinde falan mı spawn oldu?
Madenden Madenden çıktım oğlum ben. Neyse yiyorum ya. 3 tane 3 tane yiyiz.
Gitti benim ikinciliği aldı ya.
21 mi? Yuh.
Adam ne yapıyor lan?
24.
Baktı kimse toplamıyor. Adam dedi ben bir toplayayım bakayım. Daha da fazla toplamaz ha. Bir şey söyleyeceğim.
25 hala top.
Burada balon var Candaş. Çalıştırmamız yok mu?
Sen sürmeyi biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Evet.
O zaman çalıştıralım. Ben işaretledim nerede olduğunu.
Eve balonla gidelim.
Evet evet.
Tekne alacağız oğlum. Nasıl gideceğiz balonla?
Doğru. Neyse ben işaretledim yine de.
Hemen.
Aa yol varmış lan burada.
O yol tuttu. Hala topluyor. Yani kesin vururum ağzına. Ben saat 11 değil.
Bir dakika var 11 olmasına.
Oldu oğlum.
<laughs> Saat 11'den.
Şimdi kessin. Daha bir saat var.
Oğlum kardeşine videoda olduğumuzu söyledin mi?
Evet.
Niye boş yapıyor?
Yapar. Biliyorsun. Evet, teknoloji çöpümüz hayırlı olsun. <laughs>
Evet baya baya topladık bu arada. Alacağız ha. Belki askeri tekne alacağız Candaş.
Oha, abartma sen de be.
Bir şey söyleyeyim mi? Alırız mı alırız.
Lan eritim var mı onu bilmiyoruz.
Bende 128 tane oldu bile.
Eritim var mı onu bilmiyoruz. Sen gelmişsin bana ne diyorsun ya? Eritim yok ya.
Ciddi misin lan, baktın mı?
İçerideyim oğlum.
Ha.
Daha değil, bir dakika. Giriyorum şu an, girdim. Şunun içinde.
Ya buradan kasarız bu arada ya.
Tank var lan içeride.
Tank var.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Büyük güneş paneli buldum.
Kalsın kalsın. Eritme.
Ya eritmem zaten.
Eritip şeyini.
Eritim var mı? Bak bakayım. Eritim var mıymış Candaş?
Pompalı av tüfeği çıktı, o seri pompalı var ya böyle. Eritim yok. Geçmiş olsun.
150 tane var.
Ney?
150.
Ne var 150?
Burada burada.
10 tane de yanımda var.
164.
4 tane, 40 tane lazım.
He. 35 tane lazım.
Hiç mi eritim yok?
Bence eritim vardır ya. Sen tek bir sefer tek bir yere mi baktın?
Yok yok, göremiyorum. Hı?
Bir şey söyleyeceğim. Şu güvenli bölgede bunu kırsam ne olur?
Şeyle kırsan oğlum.
Bıçakla.
Bıçakla değil de şeyle kır.
Kürekle.
Kürekle. Ama vurma lan, dur.
Evet, şimdi <laughs> vururlar vururlar. Ecelime susamadım ben daha.
Ay ıslandım lan ben. Tank var içeride bunun içinde.
Eyvah ya. Ciddi misin lan? Nereden görüyorsun?
Gel bak bak buradan gel. Bak.
Oha. Burası illegal.
Ya.
Buraya baktın mı?
Baktım. Arkasına dolaştım, her yerine baktım, yok. Abi bir insan buraya eritim koymaz mı ya?
Harbiden ya.
Saçma bir yer.
Haritada zaten bir tane yerde var. Buranın içinde ne varmış lan? Oo, kutuları kes candaş. Buranın içinde çok fazla kutu var lan. Ne alakaysa.
Nerede lan?
Acaba Rust'ın hikayesi var mıdır? Oğlum şuradan acaba telif yer miyim? Çok merak ediyorum.
Nereden yiyeceğim telif?
Bir dakika lan. Ben hiç Rust'ın seslerinde müzikleri yok, kapalı. Enstrümanların sesini de kapatayım da telif melif veririz. Dayı 150'ye bırakıyor mu bana ya?
Kesin enerji santralindeki şeyi almadılar.
Almışlardır candaş. Biliyorsun hani adamların taktiği. Dayı bana 150'ye bırak ya.
Kaç var şu an? 150 mi? Bir dakika, 50 tane daha kasacağız hadi.
Neler satıyorsun dayı? Dayı sattığın şeyleri salla. Tekne satın almayı düşünüyorum dayı. Motorlu küçük bir tekne. 200 lirada mı?
Aa zombi.
Bay bay dayı.
Vurmam yok mu zombi?
Nerede ama?
Öldü.
Ne yapıyorsun lan?
İçinden 23 tane benzin, bir tane testere.
Evet, testereyi.
Dişli halat. Öbürleri gereksiz. Bir hurda vereydin iyiydi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu etrafta hurda vardır. Yol vardı. Yol var.
Yoldayım şu an. <laughs> Tamam, 40 tane hurda kasacağız hadi.
Derim derim. Derim.
20 tane buldum ya.
Ver bakayım bana.
Ya dur be, oyna kardeşim be, oyna oyna. Ver bakayım. Oo.
Sen buralara es geçmişsin oğlum.
Oo.
Ananı satayım.
Oo.
Oğlum bir vurdum bütün loot şey yok oldu.
Siyah efsane büyük base var burada.
Bakmam yok mu?
Siyah 30 tane oldu.
Candaş 160 tane de bende var. Oo, beyza bak.
Oo, petrol rafineri.
Eritmemiz yok mu?
Var aslında. Yok. Abi zombi daha var lan. Onu öldürmem yok mu? Bir tane değil, iki tane zombi var yan yana.
Geliyorum. Taş ocağım burası.
Ayı da var. Ama ben korkuyorum şu an vurma.
Aa, burada eritim var mıdır lan? Yoktur.
Yok da. Ya base'den ses çıkarmıyor yani.
Candaş.
Ne? Ne? Ne var hadi be?
Oha. Burada petrol rafinesi var deyip gittin ya.
Oğlum zombi gibi.
Petrol rafinesinin içine baktım. 1000 tane. Tam tamına 1000 tane benzin vardı. Candaş senin ben var ya. Arka öldürsen oğlum onu. Öldürdün mü?
Öldü.
Sağ olsun oğlum, onları atmasına izin vermeden öldüreceğim.
Bak ya oğlum ses çıkardı zaten ya. 1000 tane benzin mi?
Evet, 1000 tane benzin. Şu anda...
Bende de.
Aa.
Ya kaç eve yaklaşıyorsun? Yürü gidelim hadi gidelim hadi hadi.
Dur lan, eve git git. Evdekiler AFK zaten.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Kim 1000 tane benzin unutur ki Candaş?
Candaş ayı var burada. Ne yapacağız? Gelsene bir yanıma.
Dur. Ölüyorum. Zombi çok fena vurdu.
Ayı bir şeye vuruyor ama.
Zombiyle mi vurdu? Ya uf.
Ne oldu lan?
Çocuk. Zaman geçiyor. Yürü şu tekneyi almaya yürü.
Ya hadi sene şunun bir dakika.
Tekneyi almaya yürü.
Şu bir dakika. Adamların fırınlarına bakmak istiyorum ya.
Aa, inat gibi ya. Kapatacağım şimdi. Haberin yok ya. Hadi ya.
Bu fırınları alabiliyoruz mu?
Alıyorum. Araba yeri mi lan?
Candaş ananı satayım. Gel. Seri gel yanıma. Adamlar öldü amına koyayım.
Neredesin lan?
Gel koş koş.
Ne?
Bacağına oğlum bacağına sıçarım senin. Gel şuraya.
Tişörtü ver lan. Kombinimi bozdun.
Oğlum.
Sürgülü var lan bunda.
Yürü git şimdi Candaş, küfür ederim. Oha. Bunlar ne lan?
Ne o?
Adamın içine baksana oğlum.
Niye böyle bir şey bunlar yapmış?
Bilmiyorum, daha demin ayı öldüler.
Bok.
Harbiden ayı birini öldürüyordu. Baktım bunlar ölmüş.
Ya tişörtü ver, tişörtü. Kombin yaptım.
Kombi mi yaptın cidden?
Kombin yaptım, tişörtü ver.
Oğlum ben ne alayım o zaman?
Aa, kombin çok güzel.
Ben de bunun kombini yapalım. Bunda da bir drill var. Büyük güneş panelini atıyorum Candaş.
Bana ver bana. Benim boş yerlerim var biraz.
Lan manyak mısın? Al o zaman.
Tamam.
Oğlum şansımızı seveyim.
Şırınga var.
Bu ne ya?
Pompalıyı attım. <laughs>
At at. Niye atayım? Şu bıçağı atıyorum. Başka ne sallayabilirim? Tekne alıp gidiyoruz ha. Küreği salla. Tekne alıp gidiyoruz.
Eve gidiyoruz hemen.
Tekne alıp gidiyoruz Candaş. Küreği salla diyorum.
Ay salladım küreği zaten.
Bakayım daha var mı? Şırınga varsa verebilirsin.
Ya her şeyi aldım ben, tamam. Pompalıyı al. Al ya da aldım ben, tamam.
Tamamsa gidiyoruz.
Çok hoş.
Koş.
Üstümde var ya 1 milyon tane şu.
Dur dur, benzinleri alıp gidelim.
Bak elimde ne var.
Benzinleri al gel.
Elimde ne var bak. Elimde ne var bak. Aldım. Bak elimde ne var.
Oo. Ne diyorsun sen? Ayı öldürdü lan bunları baya baya.
Oğlum bunlar AFK mı kaldı? Allah Allah.
Bilmiyorum.
Oyunlar mı çöktü? Ne oldu lan? Aynı bilgisayardan aldım benzin. Benzinleri bana ver.
Bende var oğlum, bir sürü benzin var. Sen de bana ver.
Aa, 300 tane.
Bende 1700 tane var şu anda.
Alalım ki. Ah, al.
1700 tane var bende benzin. Varsa hurdan ver. Hurdan varsa ver.
Burada mı?
He.
50 tane. Bak.
Şey yap. Şuradaki bütün...
Bak.
He.
Bana.
Ananı satayım.
Ama mermisi yok.
Bana bak.
Al benzinleri gidelim. Hadi hadi hızlı gidelim.
Ya yok, yerim yok, yerim yok.
Oraya gelirler.
Şey yap şu
Ha?
şey alsana şunları.
Oo, bunda şey var lan. Lazer var. Ha?
Bana bak, şu ham petrolleri al gidelim. Devam et, devam et, devam et.
Yok. Sonra sürgülüyle aşağıyı temizleyeceğim.
Oğlum. Bir şey söyleyeceğim, o şırınga neydi lan?
Beni bak. Hepsini aldık. <laughs>
<laughs> Uçandaş. Oğlum.
Düşünsenize ya, bir de onlar AFK değil. Keşke bir keleş çıksaydı lan içinden.
İsimlerine baktın mı adamların?
Hayır.
Acaba nasıl öldüler?
Ölü değildi bir tanesi, uyuyordu bu arada. Benim lootladığım uyuyordu.
Harbiden oyunları çökmüş, orada mı kalmışlar?
Nasıl aynı anda çöküyorlar?
Bilmem. Elindeki silahı bırak. Lan elindeki silah aynı iki kere tıkladığında, hani bir bir yaptığında elindeki silahı bırakır.
Ha, hepsi
Şuradan tekne alalım ve gidelim canlar.
hızlı.
Başka bir şey istemiyorum şu anda. Ayı bir baktım canlaş, ayı bunları öldürüyor, tamam mı?
<laughs>
Ayı bir şey öldürüyor daha doğrusu. Ben de hayvan falan zannettim. Dedim yağını alırım.
Bu arada bir şey diyeyim mi? HQ kafalığımız var.
Bir dakika.
Ah!
Tamam. Harbiden.
<laughs> Bak kafama.
Canlaş.
Hayır. Çok soğuk. Binemiyorum. Dur yavaş yavaş git hadi.
Üstüne.
Yavaş yavaş git. Binemiyorum, Allah kahretmesin. Çevir çevir hadi git. Ya nereye?
Nereye gidiyoruz ya?
Hadi çabuk eve çabuk, üşümekten öleceğim.
<laughs> Bol bol şırıngayı basıyor ya.
Öleceğim yoksa Ziya.
Çok iyi değil miydi yalnız? Biz buradan geçebileceğiz mi peki?
Evet mi? Hayır. Öbür taraftan geçebiliriz.
Ya oğlum dolandırıyorlar bizi ya.
Oğlum böyle bir yer yapıyorsun. Hiç çıkacak bir yer yok ya. Bu ne ya?
Ya random oluşuyor ya şu haritalar.
Şuradan çıkarız. Yürü.
Al sana çıkacak yer candaş.
Ver şunu ver. Ver. Sal bana.
Al. Of mermiler geldi. Benzinler geldi.
Mermi geldi mi? Kaç tane?
İki tane 128'lik. İttir ittire mi?
Ne ittir lan? Buradan ben uçarım. Burayı ittir.
Sen zaten soğuksun oğlum, git ittir.
Ben sana. Dur be geri. Heh, tamam. Lan öbür taraftan.
Hadi hadi devam et, devam et.
Ya şurası boştu bak, burası boş.
Hadi devam et hadi. Göremiyorum ben, çok beyaz. Su da beyaz, o da beyaz.
Boş işler yaptırıyorsun. Boşuna yor. Vakit kaybı.
İttir birader ittir.
Başka bir bok değilsin birader. Hadi.
Nereden?
Buradan buradan buradan. Boş kocaman alan var. Sakın oraya gireyim deme. Lan ölüyorum.
Lan bak boş alana bak ya. Boş alanda su yok. <laughs> Taş ne olursun. Bak boş alan dediğin yerde su yok.
Çabuk sür şunu.
Tamam.
Üşüdüm.
<laughs> İyi boltumuz da var. Aa lazeri öğren. O boltu ben kullanırım bu arada.
Ben M249'u kullanacağım, sen bunu kullan.
Evet.
Sonra bunu kullanacağım. <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Ya
Açıktan almakla uğraşmıyor adam.
ya açıkla <laughs> ya bir şey söyleyeyim mi? Karaya vurmasak sen de güzel fikir diyecektin ama.
Hiç de güzel değil ya.
Hadi lan. Teknemiz oldu birader. Yalnız var ya bende kaç stack var biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 24 tane, 25 tane var.
7 tane bende var.
Tam sayı 25 tane.
Kullanıyorum ben. Öleceğim.
Ulan bir de silahları neredeydi? Sen hepsini aldın mı adamların silahlarını? İkisini de.
Bir bu vardı, bir bu vardı. Başka bir şey yok.
Ben diğerinde silah göremedim çünkü.
Ben de görmedim.
Neyse beyler bayanlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sen kalın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.